Alzheimer hastalığında tedavi sayısı oldukça kısıtlı. Hastalık için işe yarayan 2-3 ilaç dışında neredeyse bir tedavi yok. Bugün size Alzheimer hastalığında kurtarıcı olabilecek iki tedaviden bahsedeceğim. Biri ozon tedavisi, diğeri ise kök hücre tedavisi. Bu tedavilere geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hadi geçelim. Daha önceki videolarda sizler için Alzheimer hastalığının rutin tedavilerde hücrelerin ölümünü durduracak bir tedaviden olmadığını bahsetmiştim. Ancak gelişen teknolojilerle beraber belli tedaviler bu açıdan başarılı olabiliyor. Bunların en önemli örneklerinden biri kök hücre tedavisi. Biz Alzheimer hastalığında beyin hücrelerine destek olabilmek için kök hücreleri alıp beynin belli noktalarına ulaşması için bazen intratekal yol dediğimiz belin belli bölgesinden enjektörle vererek, bazense damardan normal serum yoluyla beyne ulaşacak şekilde hücresel tedavileri uygulayabiliyoruz. Beyne geçen kök hücreler diğer hücrelerin işlevlerini yerine getirmek için beyin hücrelerinin şeklini alarak bizim Alzheimer hastalığında yavaşlamaya, hatta bazen durmaya yol açacak semptomlar konusunda gelişmeler olmasına neden olabiliyor. Burada önemli olan nokta şu: kök hücre tedavisinin miktarı, uygulanışı ve süresi. Bu konuda uzman bir elden yardım alırsanız sizi bilgilendirebiliyor. Kök hücrenin daha önce çok güzel sonuçlar verdiğini gördüm. Bu yüzden Alzheimer hastalarına özellikle ilaç tedavisinden aldığı cevap düşünce kök hücreyi önemli bir seçenek olarak görüyorum. Alzheimer hastalığında hücresel beyin ölümü var. Yani beyin hücreleriniz oksijensizlikten, temizlenememekten dolayı ölüme doğru gidiyor. Bizim burada hücre ölümünü durdurmak için yardımcı belli tedavilerimiz var. Bunlardan en bilinenlerden biri ise ozon tedavisi. Yani biz Alzheimer hastalarının beynine yeterli miktarda oksijen götürebilirsek ve burada oluşan kötü maddelerini uzaklaştırmak için ozon tedavisinden destek alabilirsek Alzheimer hastalığının bulgularında önemli gelişmeler elde edebiliyoruz. Unutkanlığı fazla olan, hatırlayamayan hastalarda ozon tedavisi sonrası bilişsel anlamda güzel gelişmeler olabiliyor. Alzheimer hastalığı konusunda seçeneğin bu kadar dar olduğu yerde ozon tedavisi bazen bizim için kurtarıcı olabiliyor. Eğer sizin de Alzheimer hastalığı olan bir yakınınız mevcutsa lütfen bu tedaviyi düşünün. Bu gibi videoların devamı ve beni takipte kalmak için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.